Fevkalade çalışmalar var, evet.
Evet. Peki, evet.
Mesleki kurslar açılıyor, şeyler yapılıyor. Bunlar çok çok faydalı şeyler.
Mesela şimdi bizi dinleyenlere de biraz sizin bilgilerinizi aktarma açısından da soruyorum.
Tabii.
Çünkü size her gün belki onlarca, yüzlerce desem bilmiyorum abartır mıyım? Belki iş için müracaatlar oluyordur.
Evet, evet.
Orada kıstas ne oluyor? Yani nasıl yapıyorsunuz?
Vallahi şimdi eskiden kişiye göre iş aranıyordu. Şu an işe göre kişi aranıyor. Herkes vasıflısını bulmaya çalışıyor.
Tamam. Evet.
Şimdi eskiden bir kişi geldiğinde ne iş yaparsın diye sorulduğunda her iş yaparım deniliyordu.
Evet.
Ama artık geldiğimiz noktada onlar, o dönemler bitti.
O geçti diyorsun.
Şu an herkes kendi ihtiyacına yönelik kişi arayışı içerisinde.
Tamam.
O bu ihtiyaca göre de kişilerin arasından doğru tercihini yapmak zorunda ve buna çalışmalar bu yönde oluyor. Zaten bu meslek kurslarının falan bütün ruhunda yatan şey herkesi bağlı bulunduğu meslekte daha eğitimli, daha yetişmiş bir ara eleman olarak iş yerlerine, iş kollarına böyle kalifiye eden eleman yetiştirme projeleri bunlar. Çok da doğru, çok da yerinde olan şeyler.
Güzel yapıyorlar yani.
Çok güzel.
Gidiyorlar. Ben İşkur müdürüyle yaptığım programda anlattı.
Çok güzel, çok güzel. Evet.
Onların araştırma elemanları varmış, çalışanları gidiyorlar işte firmalara, fabrikalara hangi yönde eleman sıkıntısı çekiyorsunuz diye istatistik bilgiler alıp.
Ona yönelik kurs açıyorlar. O yönde de kişileri eğitiyorlar.
Evet. Dolayısıyla siz aradığınız kişileri de öyle buluyorsunuz.
Öyle bulmaya çalışıyoruz. Evet.
Ama çok güzel bir şey söylediniz. Eskiden ahbap dost ilişkileri içerisinde işe yerleştirme vardı.
Evet. Evet.
Faruk Bey, işte ben size şunu gönderiyorum, bir iş ayarlayabilir misiniz?
Evet.
Siz de gelince ne iş yaparsınız? Yani adama göre iş diyorsunuz.
Tabii.
Peki o gençlere ne tavsiye edersiniz?
Vallahi gençlere şimdi burada tabii siyasetçilerimiz hep söylüyor. Kalifiye eleman, kalifiye eleman, ara eleman. Zaten şurada 10-15 senedir meslek yüksek okulların çoğalmaları bu kalifiye elemanların sayısını ve iş yerlerine daha mesleğinde bir takım eğitimi, kursları görmüş kişilerin donanımlı bir şekilde gelmesini sağlayacaktır. Onların o şekilde gelmesi demek üretime daha katkı sağlayacaktır. Bir takım Fuzuli yere sarfiyatları aşağı düşürecektir. Milli servete heder olan şeylerin ortadan kalkmasına sebebiyet teşkil edecektir diye düşünüyorum. Çok da yerinde buluyorum.
Evet. Ama şimdi mesela ara eleman dediğimiz şu oluyor. Teknik lise mezunuyla 4 yıllık üniversite mezunu arası meslek yüksekokulu.
Evet. Evet.
Mesela gıda teknikeri.
Evet.
Yüzlerce, binlerce gıda teknikeri mezun oluyor.
Evet.
Ama girebileceği yerlerde sayılı. Belki size her gün geliyordur.
Ama evet, evet. Ama şimdi eskiden şimdi bu eski işletmelerde var olan çalışanlar hiçbir zaman böyle meslek okulu mezunu falan kişiler değildi.
Değillerdi.
Artık onlar yani emekliye geldikten sonra bütün iş yerleri alacağı, istihdam sağlayacağı kişilerin böyle donanımlı kişiler olmasını tercih edecektir. O zaman onlar daha fazla iş bulabilecekleri kanaatindeyim.
Anladım. Eskiden belki ilköğretim mezunu, ilkokul mezunu o işte yapıyordu.
Tabii, tabii.
Şimdi alırken onu tercih ediliyor.
Evet, tabii. Haklı olarak onu tercih edecek.
Evet. Ve dolayısıyla sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum.
İşveren, evet.
Mutlak surette nitelikli bir meslek sahibi olsunlar.
Kadrolar oluşmaya başlıyor, evet.
Sahibi olsunlar diyorsunuz.
Olsunlar tabii, tabii.
Gençlere de öneriniz o.
Hem okullarında hem kurslarda donanımlı bir hale gelsinler. Benim tavsiyem.
Evet. Yani bir vasıf, bir bilezik olacak yani.
Evet, evet, evet.
Bilezik olursa belki de iş bulma imkanı daha kolay olacak.
Hem iş bulma imkanı daha iyi olacak hem de ülke ekonomisine daha katkı sağlanacağı inancındayım.
Evet, şimdi bunlar Balıkesir'in çok bilinen, tanınan bir iş adamının burada şu anda her yerde olduğu gibi Balıkesir'de de işsizlikle kıvranan bazı insanlara yol göstermesi açısından biraz bu konunun üzerinde uzun duralım istedim. Çünkü hakikaten bizler de denk geliyoruz, görüyoruz.
Ayağa
İşsizlik problem.
Bak.
Ama sizin tavsiyeleriniz de bu konuda olacak.
Evet.
Peki şimdi dışarıdan ihracatı konuştuk, dışarıdan sermayeyi konuştuk. Ve önümüzdeki Temmuz ayından itibaren Türk Ticaret Kanunu'na bir değişiklik var.
Kanun var. Evet.
Şimdi bu piyasayı nasıl etkiler Faruk Bey? Sizin bu konuda mutlaka siz ticaret de yaptığınız için sizin bu konuda söyleyecekleriniz vardır.
Şimdi bu yasa aşağı yukarı genel seçimlerden evvel çıkmış bir yasa. Bu yasa çıkarken iktidarıyla, muhalefetiyle bütün halde çıktı bu yasa.
Evet.
Bütün meclisin onayıyla çıktı. Muhalefet şerhi olmadan herkesin, bütün milletvekillerinin katılımıyla ve hepsinin oy birliğiyle çıktı. Şimdi burada Bu yasa çıkarken bir takım şeylerin çok şeffaf, net olduğu ve güven verici olduğu net olarak ortada. Ama bir takım şeylerin noksan olduğu izlenim var bizlerde. Şimdi bu yasanın önce çıkması, Temmuz'dan itibaren yürürlüğe girecek olması bile bu yasanın çeşitli tartışmalara, yanlışlıklar varsa yanlışlıkların düzeltilerek veya eksikler varsa, yanlışlık demeyelim, eksikler varsa eksiklerin düzeltilerek yürürlüğe girmesi çok yerinde ve doğru bir şeydi. Yani burada bir sene öncesinden yürürlüğe giriş tarihi de söylendi. Şimdi süre yaklaşmaya başlayınca buradaki görülen eksikler veya aksaklıklar gündeme gelmeye başladı.
Mesela bu çekle ilgili olay, işte çekteki hapis cezası falan filan olayı. O, evet.
O şeye, ticaret yasasıyla alakalı değil o.
Ayrı ama yani bağlantılı olduğu için sordum.
Evet.
Evet.
Şimdi burada en can alıcı şeyler bir defa firmaların bir takım kendine göre mahrem olan bilgileri vardır.
Evet.
Bu mahrem olan, gizli olan bilgileri web sitesinde, internet şeyinde açıklaması bana göre hiçbir fayda sağlamaz. Yani herkesin kendine göre yatak odasını hiç kimse bir şey gibi, yani onların da fazla tabii mahremiyet olarak onların bilinmesini istemeyeceği şeyler vardır.
Giremeyeceği gibi, evet. Ticari mahremiyet diyorsun.
Biz hükümetimizden bu var. Onun ötesinde hapislik cezaları var ticaret yasasında.
Evet.
Şimdi çek yasasında bizler iş alemi olarak ekonomik şeyin cezasının hiçbir zaman hapislik olmayacağı düşüncesiyle çeklerdeki bir dayatma unsuru olan hapislik maalesef kaldırıldı.
Evet.
Şimdi çeklerin ödenmemesinde kaldırılan bir hapisliğin ticaret yasasında
Getirilmesi.
tekrar getirilmesi biraz şeyle de uyumlu değil gibi geliyor bize. Yani burada bu ticaret yasasında bizim Odalar Birliği'ne yaptığımız görüşmelerde bizler bu şeyleri dile getirdiğimiz zaman bize söylenilen biz bu sizin bahsettiğiniz şeyler bu şekilde olmayacaktı diye ifade ediliyor. Biz bu yasa yürürlük tarihi belli, Temmuz ayına kadar. Şimdi her tarafta da tartışılıyor bu. Düzeltilmesi icap eden eksiklerin düzeltilmesi, yıllardır değişmeyen bir yeni ticaret yasasının, yani iktidarıyla muhalefetiyle beraber çıkmış bir ticaret yasasının bir takım eksiklerinin de giderildikten sonra hepimiz için bir milat olabileceğini, daha şeffaf, Daha yapıcı bir yeni yasaya ihtiyacımız olduğu için bu yasada yürürlüğe girecek ama bu şeylerin de giderilmesi lazım diye düşünüyorum yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir reklam arası daha verelim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra Balıkesir Ticaret Borsası Başkanı Faruk Kula'yla birlikte olmaya devam edeceğiz.